Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım altmış bir YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine harika bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Pembe düz renk bir yazma üzerine görmüş olduğunuz üç rengi kullanacağım hanımlar. İnşallah videomu ve modelimi beğenirsiniz. Yapılışına geçmeden önce modelimin eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım birbirinden güzel videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğne oyası altmış bir yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi, desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, modelime yeşille başlayacağım. Zürafamı yeşille geçtim. Şimdi e, çimenini ve yapacağım çiçeğin dal kısmını, yerini, yuvasını oluşturacağız. Daha sonra da e, modelimize başlayacağız. Şimdi burası tersi yazmamın. Ben hemen diğer tarafını çevireceğim. E, zürafamı tersten geçiyorum. Modelimi de yazmanın düz kısmını çevirerek yapıyorum. Bunu her e, modelimde bu şekilde yapıyorum hanımlar. Bazen e, sorularınız oluyor bu şekilde. Zürafayı ve modeli aynı yönde mi gidiyorsunuz diye. Hayır, zürafayı tersten, modelin kendisini yazmanın düzünden gidiyorum. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi hemen şöyle bir tane zürafamın içerisine ipimizi sabitleyelim ve başlayalım. Öncelikle şöyle iki tane zürafa yapacağım. Ara kısmını oluşturarak hemen başlayacağım modelime. Çiçeğimin arasını iki zürafa yaptıktan sonra geriye dönüyorum. Birinci zürafanın üzerine ipimi aldım bu şekilde. Üzerine bir zürafa yapıyorum. Bir zürafamdan yukarıya çıkıyorum, geri dönüyorum içinden. Ve yine şöyle yan tarafa geçerek aşağıya iniyorum. Bir tane daha yapacağım. Aynı işlemi iki tane zürafa yapıyorum. Geriye döndüm. Üzerine bir zürafa yapıyorum yine.
Bir zürafanın içerisinden yukarıya çıktım. Ve yan taraftaki zürafaya ipimi bağlıyorum. Aşağıya doğru iniyorum. Şöyle netleştirelim görüntümüzü. Daha net görünsün. Şimdi altı tane boş olarak zürafa ilerleteceğim. İkinci zürafam. Bunun arasını siz istediğiniz kadar açık ya da sık yapabilirsiniz hanımlar. Ben e, şu anda kendi zevkime göre yapacağım tamamen. Şöyle altıncı zürafamı da tamamladım. Şimdi bir tane zürafa atlayarak karşıya geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. <clears throat> Buradaki yuvamdan tekrar geriye döneceğim şimdi. Şöyle başa doğru düğümümü attım ve bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden yukarıya çıkıyorum. Yine aynı şekilde yukarıya çıktığım yerin içerisine batarak uç kısmına bir pırpır oluşturdum. Ve yuvamın içerisine aşağıya iniyorum. Şöyle aşağıya inmiş olduğum yerin içerisinden yukarıya çıkıyorum tekrar. Aynı yere batarak ikinci pırpırımı oluşturdum. Tekrar aşağıya iniyorum. Ve son katımı oluşturuyorum hanımlar. üç kattan oluşacak. Yani üç tane pırpır yaptığımızda yaprak kısmımızı tamamlamış oluyoruz. Aşağıya inerken bir tık şöyle uzun bırakıyorum bu kısmı. Bakın bu şekilde tamamlamış oldum. Biraz şöyle elimle hafif sıkılaştırıyorum. Şöyle bakın, bakın sıktım. Yanına çünkü işlem uygulayacağım. Şimdi tekrar devam ediyorum yuvamın içerisine. Bir pırpır daha yaptım. Pırpırımın içerisinden yukarıya çıktım. Ve tekrar yuvamın içerisine iniyorum. Bu şekilde bir sinek kanadı yapmış oldum. Aynı işlemi tekrar yapacağım. İki tane sinek kanadı yapıyorum yaprağımın kenarına.
Bakın bu şekilde iki tane sinek kanadımı tamamladım. Şimdi aşağıya iniyorum zürafama. Aşağıya inmiş olduğum zürafamı sayarak altı tane zürafa yine ilerleteceğim. Şöyle üç. Evet, altı zürafamı yaptıktan sonra şuradaki işlemi uygulayacağım. Artı iki tane zürafa yapıyorum. Ve buradan ikinci zürafama geri gelerek ipimi bağlıyorum. Üst kısmına bir zürafa yapıp yukarı çıkıyorum. Ve yan taraftaki zürafama ipimi bağlıyorum. Burası iki çiçek arasındaki çimen modelim hanımlar. Bu şekilde çimenini oluşturacağım. üç tane yapacağım bu işlemi. Dediğim gibi siz arasını daha açık isterseniz çoğaltabilirsiniz de şurayı bir zürafa daha yapacağım. Devam ediyorum. İki zürafamı yaptım ve geri döndüm. İkinci çimen kısmımı dağ, dağ modeli de diyebiliriz. Oluşturdum. Şimdi üçüncüyü oluşturacağım. Bakın bu kısmı tamamladım. Şimdi şuradaki işlemin aynısını uygulayacağım hanımlar. altı tane zürafa ilerletip buradaki yaprağımı ve çiçeğimi oluşturacağım. E, dallarımı yapacağım. Daha sonra da hanımlar bunu kamera arkasında tamamladıktan sonra modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Bu şekilde hanımlar tamamladım. Bakın ikinci çiçeğimin yerini de oluşturdum. Ara kısmı da şu şekilde. E, bu ideal bir boyut. Hani ben yapsaydım, sipariş olarak yapsaydım bu şekilde yapardım. Daha açığı e, pek hoş durmaz diye düşünüyorum. Daha da sıkı yapabilirsiniz ama fiyatını da ona göre belirleyebilirsiniz. Şimdi hemen pembe rengimi kullanacağım. İki tane bakın şöyle sinek kanadı yapmıştım. Birincisine öncelikle ipimi bağlayacağım hemen.
Bu şekilde ipimi sabitledim. Karşı tarafa geçiyorum. Şöyle bir yuva oluşturdum. Ve yine geri dönüyorum. İki kattan oluşturacağım. Daha diri durması için üzerine uygulayacağım işlemin. Bu tarz yuvalarınızı iki katlı yapmanızı tavsiye ederim hanımlar. Ee, üzerindeki işlem daha güzel, daha tok duruyor çünkü içerisine bunun üzerine işlediğimiz zaman. Şimdi şöyle bir tane pırpır yapacağım. Çok kısa da değil, çok uzun da değil. Şu yeterlidir. Pırpırımın içerisinden yukarıya çıkıyorum. Hafif böyle sola doğru çekerek düğümümü attım. Şimdi bu pırpırın içerisine, pembe pırpırımın içerisine üç tane şu boyutlarda pırpır yapacağım. Şöyle ışığımdan dolayı biraz böyle bulanık görünüyor olabilir. Elimden geldiği kadar net göstermeye çalışıyorum. İnşallah görebiliyorsunuzdur rahatça. Şimdi ikinci pırpırımı oluşturuyorum. Şöyle beyazın üzerine tutayım. Bakın ikinci pırpırımı yaptım. Yine aynı yere batarak şöyle üçüncü pırpırımı oluşturdum. Alt kısmımı da yaklaştırıyorum. Son yaptığım pırpırdan başlayarak geri doğru geliyorum ve üç tane pırpırımı iç içe aldım. Şöyle bakın bir araya toplayacağım hemen. Şöyle bir nohut oluşturdum üst kısmına. Şimdi buradan şurayı düzelteyim hemen. Buradan yuvamın içerisine ipimi bağlayacağım. Aşağıya inerken şurayı tutuyorum ve o şekilde bağlıyorum. Buranın biraz bol olması gerekiyor hanımlar. Bu şekilde kalması lazım. Çok sıktırmıyorum aşağıya indiğim ipi. Şimdi şöyle ikinci pırpırımı oluşturdum. Tekrar pırpırımdan yukarıya çıkıyorum. Ve üç tane yine nohut yapacağım. Pırpırlarımı oluşturacağım. Şöyle ikinci pırpırım.
Ve üçüncü pırpırım. Hepsini iç içe alıyorum. Şu alttaki ipi üstten, diğerini alttan atarak düğümümü oluşturdum. Nohutumu da yapmış oldum. Yine bakın aşağıya iniyorum. İnerken şu üst kısmı tutuyorum. O şekilde düğümümü atıyorum. Çok sıkı olmayacak şekilde. Şimdi ipim de azalıyor hanımlar. Kamera arkasında tamamlayacağım ben bu kısmı. üç tane daha ekleyeceğim. Toplamda beş tane buradaki aynı işlemi uygulayacağım. Diğer yere de yine sarıdan aynı işlemi uygulayacağım. Daha sonra da modelimi bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Bakın diğer rengimi de göstereyim hemen sizlere. Ben iki tane renk kullandım model gösterdiğim için. Ama siz sipariş alırken bu düz renk pembe bir yazma. Bebe mavisi ve krem rengi de kullanabilirsiniz. Rengarenk çok çok güzel duracaktır. Böyle küçük çiçekleri olan bir model. İnşallah faydalı bir video olmuştur sizler için. Kolay, gösterişli bir model. Genelde bu tarz modelleri tercih ediyorlar ve benden bu tarz modeller istiyorlar. İnşallah faydalı olmuştur dediğim gibi. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.